Samsun'da balık fiyatları ucuzlayınca vatandaşlar balık almak için birbiriyle yarıştı. Son birkaç sezonda olduğu gibi bu sezonda cömert yüzünü gösteren Karadeniz, balıkçı tezgahlarının şenlenmesine neden oldu. Karadeniz'in yıldızı hamsi bu sezon bolca çıkarken, mezgit ve istavritte de bolluğun yaşanması hem vatandaşın hem de balık satıcılarının yüzünü güldürdü. Yakın zamanda kilosu yetmiş T L'den satılan hamsinin kilosunun kırk T L'ye düşmesi de tezgahtaki balıkların bir anda tükenmesine neden oldu.
Vallahi daha yeni sifte yapacağız. İ- İnşallah. İnşallah güzeldir. Bu sene çok güzel şey var ama balık, mezgit, hamsi biraz herhalde, Marmara hamsi herhalde. Pek tadı yok. O da mezgit. Normal. Güzel. Çok iyi. Tavuk altmış lira kilosu.
Güzel bir şey. Yani e, hem uygun, fiyatı da uygun. Güzel, taze. Çok iyi. Evet, ben de aynen ilgi gösteriyorum. Fiyatı uygun olduğu için ilgi gösteriyorum. Mezgit balığı almak istiyorum. İki kilo.
Vatandaş balığa özlem duyuyordu. Bol bol balık geldi. Hamsinin fiyatı kırk lira, mezginin fiyatı elli lira. Vatandaş nasıl izdihamda bulunmasın? Tavuğun kilosu yüz milyon olmuş, etin kilosu dört yüz lira olmuş. kırk liraya elli liraya biz balık satıyoruz. Kalabalığı görüyoruz. Alan iki kilo üç kilo yetiştiremiyoruz. Zaten cumartesi pazar bir yoğunluk vardı. Balık sabah geliyordu. ikide üçte bitiyordu balığımız. Bugün de hafta başı hem de balık biraz uygun fiyata düştü. Dün hamsi yetmiş liraydı. Bugün fiyatı kırk lira. otuz lira birden düştü. Vatandaş şu an balığa hücum ediyor. Bedava yani. Vatandaş bol bol balık yiyor şu an. Mezgidin kilosu elli lira, istavrit altmış lira, somon seksen lira, levrek yüz kırk lira, çupra yüz altmış lira. Fiyatlar uygun yani. En pahalı balığımız ete bile yaklaşamıyor yani. En pahalı balığımız etten ucuz. Kaç? Verdi verdi.
Sağ olasın işte.
Revalet var da tavuk pahalı, et pahalı, ne yapacak millet?
Bakayım. Buyurun. Harika harika. Çek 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 çek. Buyurun. Kaç tane abla? Samsun Ver üç tane.
Aşağı balık bedava.
Maya.
Ay yavrum benim be.